We are Venom! No. Oh! Yeah, we are.
Venom The Last Dance filminden ilk resmi fragman sonunda yayınlandı ve fragman gerçekten çok iyiydi. Sonuçta burada ilk fragmandan bahsediyoruz ve bazı karakterleri gizleyip sadece güldüren sahneler koymaları bence en doğrusuydu. Ayrıca fragmanın görsel efektlerinin bazı noktalarda sırıttığını ben de fark ettim ancak filmin çıkmasına daha çok var ve bu yüzden içinizi rahat tutun. Öncelikle fragmanda anlam veremediğim bazı sahnelerden başlamak istiyorum. No Way Home'un sonunda Venom ve Eddie Brock kendi geldikleri evrene geri dönmüş ve Venom'un ufak bir parçası burada kalmıştı. Şimdi aynı barda aynı garsonu görüyoruz ve burada da bir tane simbiyot parçası var. Dolayısıyla aklımıza şöyle bir durum geliyor. Venom'u ve simbiyotları avlayan bu ekip aslında nedir? Neden Venom'un peşindeler ve Toxin'in amacı gerçekten de Venom'u durdurmak mı? Aslında bu sorunun cevabı evet. Zaten Toxin'in istediği şey de tam olarak bu. Ve muhtemelen Venom'un nereye gittiğini insanlara Toxin söylüyor. Peki fragmana baktığımızda sızdırıldığı söylenen senaryoyla alakası var mı? Evet var. Çünkü bu sahnede May Hala ve küçük Peter Parker'ı görüyoruz. Gerçekten de filmde Spider-Man'e değineceklerini, hatta Venom ve Eddie'nin başta onu öldürmek isterken sonradan koruyacağını anlayabilirsiniz. Muhtemelen şöyle bir diyalog geçecek. Toxin insanlara yardım etmek isterken Peter Parker'ın da gelecekte süper güçlü bir tehdit olacağını söyleyecek. Venom ve Eddie bu çocuğu gördükten sonra Venom çocuğu tanıdığını ve neredeyse her evrende onun tarafından öldürüldüğünü açıklayacak. Ancak bir çocuğu öldüremeyecekleri için onu korumak zorunda kalacaklar. Bu da hazırladığımız videolara inanmayanlara kapak olsun. Bu arada benim hazırladığım sızdırılan senaryo videoları benim teorim falan değil. Yabancılar çok konuşursa ve güçlü kaynaklar buna değinirlerse video çekerim, sizleri bilgilendiririm. Eğer ki senaryo doğru çıkmasaydı tabii ki sorumluluk kabul etmezdim. Bu yüzden doğru çıktığı için de övünülecek bir tarafı yok diyerek konuyu geçiyorum. Oğlum fragmanı öyle bir yapmışlar ki No Way Home'un post-credit sahnesi reboot mu yedi, yani Sony ne planlıyor diye yine böyle krize girdik. Evet, şimdi bu sahne hakkında bin türlü şey söyleriz ama bir bakarsınız ki filmde böyle bir sahne olmaz. Sony yine izleyicinin ilgisini çekmek için fragman clickbait'i yapmış bile olabilir. Çünkü aslında anlamsız bir sahne gibi gösterilmiş. Evet, ilk önce bu sahneyi parçalamam, yani en ufak ayrıntısına kadar incelemem gerekecek. Bu iki bar ve barmen aynı görüntüye sahip, yani bu yadsınamaz bir gerçek. Ancak ön inceleme videosunda bahsettiğim gibi farklı evrenler olsa da bu iki mekanın bar olması çok normal bir durumdu. Let There Be Carnage filminin sonunda da Venom kendi evreninden MCU'ya geçerken yine bir otel odasında ancak farklı şeylerle değiştirilmiş bir mekana gitti. Muhtemelen Venom ve Eddie Brock kendi evrenlerine geri döndüğünde ilk bu bara gelecekler ve burada da içmeye devam edecekler.
Belki bu sahnede Venom yine ufak bir parçasını bırakmış olabilir. Peki Venom neden sağa sola kendi parçalarını bırakıyor diyenler de illaki olacaktır. Venom'un tüm varyantları Peter Parker'ın kimliğini bildiği için onlar geri gönderilmemişlerdi. Yani bu ufak parça simbiyot kovan bilgisine sahip olduğundan Venom'un evrenine gönderilmeyip MCU'da kalmıştı. Ancak Venom Eddie Brock'la simbiyotik bir bağlantı kurduğu için geldikleri evrene geri döndüler. Çünkü Eddie Brock hala Peter Parker'ın Spider-Man olduğunu bilmiyor ve onu unutmuştu. Zaten aynı şekilde Venom Peter Parker'ı tanıdığı için MCU'ya gelmişti. Yani uzun lafın kısası bu ufak parçanın Sony Spider-Man Universe'e dönmüş olması çok küçük bir ihtimal. Ya böyle bir sahne yok ya da Venom tekrardan bara geldiğinde yine ufak bir parçasını bıraktı. Sony Morbius filminde yaptığı gibi yine fragman oyunları yaparak uzun uzun teoriler üretmemizi ve fragmanı konuşmamızı istiyor olabilir. Eğer bu detayı açıklığa kavuşturduysam fragmanın geri kalan detaylarına inmek istiyorum. Bu sahneye baktığımızda sokak köpeklerinin uyutulmasını isteyen bir grup kişi kendi mahallelerinde insanlara saldıran köpekleri kafese kapatmış. İnsanlar burada köpekleri beslemek ve bakmak isterken Venom'la Eddie Brock, "Köpekler sokaklara aittir. Bırakın lan köpekleri" diyerek adamları uyarıyor. Adamlar da diyor ki, kardeşim siz manyak mısınız? Köpeklerin sokaklarda ne işi var? Çok istiyorsanız sahiplenebilirsiniz. Hayır kardeşim, sen yanlış biliyorsun. Köpekler sokaklara aittir. Ama ya köpekler sokaklara ait değildir dersek ne olacak kardeş? Heh? Wow. Ben köpeklerin koruyucusuyum aptal insan. <laughs> Siz nesiniz lan böyle? Biz beyinsiziz şeklinde bir diyalog geçiyor olmalı ki bu iki dingil köpekleri sokağa salıyor. Tabii işin kolpasını bir kenara bırakırsak harbiden bu köpek sahnesini iyi ki koymuşlar, bana da eğlence çıktı. Peki bu köpekleri niçin kurtardılar derseniz de en son Eddie ve Venom büyük koruyucu olmaya karar vermişlerdi. Sarhoş şekilde yürürken bu mafyaların köpekleri kaçırdığını görünce hem karınlarını doyurmak hem de yavrucakları kurtarmak istemişler. Sahnenin devamında ise dünyaya gelen simbiyotlar olduğunu görüyoruz. Transformers serisindeki mülteci robotlar gibi gelen geçen simbiyot bizim dünyamıza geliyor. Venom'un burada rahat rahat yaşayıp kelleyle beslendiğini öğrenince hepsi dünyaya hücum etmişler. Sonuçta simbiyotlar arasındaki kovan bilgisi hepsinin her bilgiyi ortak bilinçlerinde topladığını gösteriyor. Bu sayede Toksin Venom'un kim olduğunu çok iyi biliyordu. Buradaki insanlar da simbiyotlar eğer insanlarla birleşecek olurlarsa onları durduramayız diye düşünüyorlar. Bu yüzden herhangi bir uzaylı vakasında hemen onları yakalamak için geliyorlar ve kendilerine yardım etmesi için Dedektif Mulligan'ı kullanıyorlar. Ancak Mulligan hala Toksin'i kontrol edemediği için sadece onlara bilgi vermekle yetiniyor.
Bu tehdidin çok büyük olduğunu fark eden insanlar en büyük tehdidin Venom olduğunu öğreniyorlar. Onu durdurmak isterken de Eddie ve Venom devreye giriyor. Artık Eddie ve Venom kendi evrenlerine göre kaç aydır ortalıkta yoklar, bunu henüz bilmiyoruz. Sonuçta film No Way Home'un kaldığı yerden devam ediyor. Ancak evrenler arasında zaman farkı olabilir. Bu durumu geçecek olursak insanlar Venom'un peşindeler. Venom ise simbiyotların saklandığı mekanını bulup sanırım hepsini yemeye yani öldürmeye çalışacak. Hatırlarsanız Venom Carnage'ı da yiyerek öldürmüştü. Eğer ki simbiyotlar bu şekilde savunmasızken onları yerse muhtemelen bu işi kolay bir şekilde kazanır. Ancak simbiyotlar bir insanla birleşip silahlanacak olurlarsa muhtemelen Venom'un ve dünyanın içinden geçerler. Yani amaçladıkları şey aslında yine dünyayı kurtarmak. Ancak Knull ya da simbiyotlar kendi aralarında dünyayı istila etmeyi kafaya koymuşlar. Belki de Venom tüm simbiyotları yok ettikten sonra kendi hayatına son verip dünyayı tamamen rahat bırakmalarını sağlayabilir. Yani Toksin'i ve diğer simbiyotları öldürdükten sonra kendini de yok ederek dünyayı kurtarır. Böylece son dans yani son filminin hakkını vermiş olurlar. Fragman içerisinde Venom'un bir atla birleşmesi gerçekten efsane olmuş. Elbette çizgi romanlarda falan bunun örnekleri vardı ama genel olarak eğlenceli bir filme benziyor. İkinci film kadar sönük ve az şeye sahip olmayacağını çok iyi biliyoruz. Film genel olarak dolu görünüyor ve Venom'u avlayan başka bir yaratık daha var. Bana kalırsa bu yaratık orijinal bir simbiyot değil. İnsanlar Venom'u avlaması için simbiyotlar üzerinde, özellikle toksin üzerinde deneyler yapmış olabilirler. Çünkü yaratığın gözleri toksine yani Mulligan'a fazlasıyla benziyor. Eğer toksini bu şekilde harcamışlarsa gerçekten üzücü bir durum olurdu. Ayrıca fragmanda Amazing Spider-Man serisinde Dr. Curtis Connors'ı canlandıran abimizi daha farklı şekilde görüyoruz. İçinde küçük Peter Parker, Eddie ve Connors'ın olduğu bir minibüs var. Sanırım Dr. Connors'ı da gelecekte kertenkele adam olabileceği için önceden yakalamışlar. İnsanlar simbiyotlar yani toksin sayesinde gelecekte potansiyel olarak özel güçler kazanacak herkesin peşinde gibi görünüyor. Bu durumu çözmenin en iyi yoluysa onları laboratuvara hapsetmek. Venom ve Eddie Brock ise onları kurtarmış gibi görünüyor. Bu arada Last Dance ismi konusunda eğer filmin sonunda Eddie ve Venom her şeyi halledip Bayan Chen'le dans ederse ve bu yüzden öyle diyorlarsa bu çok daha komik bir durum olurdu. Evet, Sony'den her şey beklenir. İşte bu yüzden yeni bir fragman geldiğinde ya da yeni detaylar ortaya çıktığında yine burada olacağım dostlar. Ancak o zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.